Konuyla ilgili olarak düşüncelerini aldığımız Yukarı Çarşı esnafı, Bolu'da hareketliliğin en fazla yaşandığı pazartesi günleri bile vatandaşların ilgisinin oldukça azaldığını söyledi. Özellikle geçtiğimiz yıllarda faaliyete geçen alt geçidin işlerini iyice azalttığını söyleyen esnaflar, çarşıya gerekli bakımın yapılmadığını, dükkanların üzerinin açık olması ve gençlerin uğrayabileceği kafe tarzı yerlerinde olmamasının çarşıya rağbeti bitirdiğini belirtti. İşte konuyla ilgili ABANT TV'ye konuşan esnafın ve vatandaşların görüşleri.
Valla genelde bu pazartesi günleri durgun, daha önceden daha hareketliydi. Fakat bu ekonomik nedenlerin düşmesi, bu darbeden sonra bayağı bir yoğun bir azalma oldu. Bunun dışında gençleri ve müşterileri çekecek diyelim ki kafeler veya bayanların dinlenebileceği yerler, gençlerin oturabileceği kafeler veya kapalı alanlarımız olsa bunlar daha çok müşteri çeker, daha hareketli olur. Yani bunu da ekonomik daralmanın ve ekonomik şeyin azalmanın tek nedeni de insanların alım gücünün azalması. Şimdi insanlar gıdaya daha çok yöneliyorlar. Diyelim ki bu çektiğiniz bugün okullar açılacak, Kurban Bayramı geliyor. İnsanların bu tip sıkıntıları var. Tabii bu durumda acil olan düğün mevsimi, acil olanları alıyorlar, acil olmayanları artık almıyorlar. Şimdi bizim burada belediye başkanımızın çok güzel çalışmaları var. Yukarı Çarşı için belediye başkanımız Alaaddin Yılmaz'ın çok güzel projeleri var. Bunlardan bir tanesi bu restorasyon çalışmalarımız ihaleye çıkacak. Bunlar projelendirilip proje onaya gönderildi. Buranın dış cepheleri rustik, turistik olarak veya doğal olarak kaplanacak ve üst çatılar tamamen kapanırsa burası bir AVM'lerle çarpışacak duruma gelir veya pasaj konumuna geldiği zaman insanlar daha çok buraya alışverişe gelirler. Artı bir de burada bizim park sorunumuz var. Çünkü insanlar alışverişe geldiği zaman geniş bir park alanı istiyorlar. Fakat yukarı çarşımızda böyle bir imkanımız yok. Bir de alt geçitimiz var bizim. Bu alt geçit insanlar trans olarak pazara direkt gittikleri için eskiden yukarı çarşıyı kullanıyorlardı. Şimdi alt geçiti kullandıkları için yukarı çarşının potansiyeli biraz daha azaldı. Fakat bu milletimize yine çok kolay toparladık. Yukarı çarşı olarak çok kolay toparladık. Bundan sonra hepimiz devletimiz, milletimiz, vatanımız için çalışacağız. Bunu da bir TC vatandaşı olarak söylüyorum. Onun dışında yukarı çarşıda bu bakımlar olduktan sonra halkın ayağını çekeriz. Yukarı çarşıda zaten düğün malzemeleri satanlar, işte Ayakkabıcılar, kuyumcular, okul malzemesi satanlar, artı mefruşatçılar kaldı. Bunlar da bir de küçük esnafın satabileceği şeylerdir. Ne derler buna, malzemelerdir. Bir de bizim Yukarı Çarşı'nın kurumsal ticaret yapan şeylerle, mağazalarla da çok rekabet içindeyiz. Tabii AVM'ler Bolu gibi küçük bir ile 3-4 tane AVM çok fazla. Bunun için de küçük esnafın, esnaf kefalet kooperatiflerinin küçük esnafları koruması, küçük esnafların arkasında destek olması, küçük esnaflardan, halkımızın da küçük esnaflardan daha fazla alışveriş yapmasını istiyorum.
Sıcak bir taraftan, şey bir taraftan, millet maaşını almadı. Maaşı alanlar da harcadı paralarını. Ondan pazar yeri kalabalık olabilir. İşte eski adetler kalktı. Eski adetler kalktı. Adam büyük küçüğün büyüğe saygısı yok. Büyüğün de küçüğe şeysi yok. İtibarı yok. Ne olabilir mi?
Alt geçitin yapılması, yukarı çarşının kullanımının azalması.
Yok yok, ondan bir etkisi yok onun bir etkisi.
Biraz var, var.
Ha.
Çünkü millet yukarıdan bayırdan çıkamıyor, aşağıdan kısadan geçiyor. Doğru yani.
Eskiden mesela birbirine ikramda bulunuyorlardı ama şimdi birbirinden kaçıyor millet. <laughs> Öyle bir sorun var.
Başka mesela yeni otopark yapıldı, alt geçit yapıldı, artık bura kullanılmıyor.
Kullanıyor, o da ölü yatırım gibi bir şey yani.
Okul yapıldı, okul öğrenci falan okullar açılacak. Peki öğrenciler buraya geliyor mu?
Tabii elbette ilim iyidir, açılması da iyi olur yani.